Bir kek olmadığım kaldı. <laughs> Bir dakika, bu bana birini anımsatıyor. Bir dakika. E- Evet, Google yamuldu. Hayır. Ha. Tamam tamam tamam. TikTok. <laughs> Bu arada TikTok kullanıyorum ha. <laughs> Dalga geçip aynı zamanda kullanan özürlü arkadaşımız. Hayır ya, bulamadım. Of ya. Neyse, belki YouTube'da vardır. <laughs> Evet. <laughs> Buldum. Buldum. Evet, TikTok time.
Eğer Ö D C F C'leri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat otuz altı olur.
Bir de en önemli şeyi unutamam arkadaşlar. M S P kasmazsa olmaz. <laughs> Tükendi. Sold out. <laughs> Yeter M S P ya. Ve asla açılmayan o M S P'nin sıfatül eşkal. <laughs> E sen ağlıyorsun. Sil kanka. <laughs> Aa, sıyırdım iyice. Açılmıyor. <sighs> Cidden on yıl sonra M S P'ye girmeye karar veriyorum. Ve M S P açılmıyor. Şaka gibi. <laughs> Of ya. Pembe mont alacaktım. Lanet olsun. Neyse, o zaman aklıma bir şey geldi. Eğer eğer M S P'ye giremiyorsam ben de M S P TikTok videolarını izlerim. Of, çok zekiyim. Ne oluyor lan? <laughs> Ay çok gıcık güldüm. Neyse, ben TikTok açayım. Evet arkadaşlar. E M S Lan! Hah, yazdım. Lanet. Öf! TikTok'u da bozdum, iyi mi? <laughs> Tamam. Video çekmeyi başarabilirim umarım. M S P videoları izleyeceğim. Onu da mı bozdum?
Hayır. TikTok videoları. Artık video çekmeyi başaracağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar reklam çıkıp çıkmayacağıyla uğraşmama gerek yok çünkü premium aldım astı fatusunda. E, bu bilgiyi neden verdim bilmiyorum. Neyse hadi TikTok videoları. Ha, Best Friends. Anne M S P ne? Canım çok güzel, eskiden oynardım. Neden sordun? He, kaldırılmıştı. Aga be. Ne yapayım? <laughs> Evet. Peki. M S P be like. <laughs> Çok doğru değil mi? <laughs> Bir şey diyeceğim, çok cringe. Abi. Ha, yorum yapmayacağım. Ha.
Olmuşsun ya sen? Sana ne? İster sarı sürerim, ister pembe. Sana mı sürerim? Sana ne? Sevgilin var mı? Sana ne lan yalak?
Ha bak yine bir tane geliyor bak. Ee, şimdi bir bana bu videonun amacını söyleyebilir mi? Ha, ezik bizim adımız günlüğüne yazmış. Oo, bu, bu video güzelmiş. Ya of. Hayır, bunu sevmiyorum.
Karpuzlu lollipop yersin aşkım ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım.
Arkadaşlar gözümden kırmızı bir şey geliyor. Ne olduğunu biliyor musun? <laughs> Evet, devam ediyoruz. Hayır ya. I love you. I'm not your Barbie girl. <laughs> Üf ya abi, görüyor musun? Üf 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 üf. Mük. <laughs> Ya.
Memati. Cehennemi hak edelim.
Allah'ım teşekkürler
<laughs> Memati. Madem cehenneme gideceğiz gidelim.
her şey için. Meme göt meme ha ha. Ben, ben öyle bir şey demedim. Gerçekten ben öyle bir şey demedim. Bir daha başlayalım. Allah'ım her şey için
Dur lan. Telif yiyeceğim. Kesin yerim. <laughs> Çok iyi bu video. Çok duygusal arkadaş.
Adil. What you gonna do about it?
Aldım. Nothing. Hadi. <laughs>
Gay boy.
Kanka bu ne? Kanka armut çok mu seviyorsun? Kanka of armut. Bu ne? Baskın yedim ama son anda kurtulabildim. <laughs> Evet o sensin. Evet aferin. Yaşasın, herkes mutlu artık, herkes mutlu. <gasps> Ne? Ne? Ani kalp krizi geçiren olaylar. <laughs> Evet. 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 En kötüsü. Evet. Of harika video. Bu. Ve abisi M S P oynuyor, harika.
Kıskanmayın fesatlar bizi. Kocamda para çok.
Ne yapayım? <laughs> Oo, evet. Size bir şey diyeceğim.
Galiba elli kere söyledim ama hatırlamıyorum. Ben Ezelik Sikser hesabımı, birinin bir sürü kıyafeti vardı, çok normal. Nasıl alıyorsun dedi. Hile yaparak alıyorum dedi. Ben de dedim ki bana da hile yapar mısın dedim. Kız hesabı çaldı. İki gün sürekli kızı fake hesaplardan hesabı almaya çalıştım. Sonra bir tane arkadaşım onu tehdit etti. Sonra dedi tamam al ya, al hesabın başına çal dedi. <laughs> Evet, videomuz sona erdi arkadaşlar. Bu arada uzun süredir M S P videosu atmıyordum ama bu hiç atmayacağım anlamına gelmiyor. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bir gün M S P açılır da video atabilirim. Görüşürüz.